Evet, şimdi Panora'nın kendi katında asansör beklediğim bölümdeyim. Asansörlerin gelmesi uzun sürecek herhalde. O yüzden buradan başlayayım dedim. Ya 31. kattayım ve hani bazen in çık gerçekten 10 dakika sürüyor ve içerideki havalandırma gerçekten yetersiz asansörlerdeki. Negatif bir yön bulacak olursak bundan bahsedebilirim. Yani bazen bütün katlarda duruyorsun, halk otobüsü gibi oluyor. Aşağı inmesi çok uzun sürüyor. Neyse, asansör geldi. Kimse yokmuş, tamam. Rahat rahat çekime devam edebiliriz o zaman. Şöyle çıkarken oda kartını gösterip çıkıyorsun. İnişte direkt kabul ediyor. Bakalım ne kadar sürecek. Şu an 31'den iniyoruz. Dediğim gibi bazen bu özellikle akşam yemeği saatlerinde 10 dakikaya yakın sürüyor böyle tıkış tepiş şurada ufacık alanda. Yani bahsedebileceğim negatif yönlerden biri bu. Ulan acaba hiç kimseye denk gelmeden, etliye sütlüye karışmadan inebileceğiz mi lan? Derken şom ağzını ya durduk bir yerde. Neyse hadi videoyu kapatmayayım da. Çünkü aşağıda inişte lobiyle göstermeye devam edeceğim. Biri gele yazdı ama gelemedi. Neyse, geç gelsin daha iyidir. Hadi be oğlum be, in, in bire be. Evet, güzel. Şurada şeyleri de göstereyim. Diğer restoranların, havuzun ve başka bir video konusu olan Sky Blue Lounge'ın katları da yazıyor. Evet. Geldik. Sky Blue'ya sadece bu asansör çıkıyor. Birden direkt 40'a çıkıyorsun yani. Böyle yukarıya ya al, ya hak deyip ve mancınık sistemiyle seni fırlatıyor böyle yukarı kata kadar. Ara katlarda inme şansın yok orada. Sadece yukarıya ve aşağıya çalışıyor yani. Lobiyi güzel dizayn etmişler. Şu tarafta güzel temiz bir lavabosu var. Bundan sonra bu personel için bekleme alanları var. Burada bir tane hediyelikçi var. Sormadım bile çünkü genelde biliyorsunuz büyük otellerin, güzel otellerde pahalı oluyor. Böyle kendi spası falan da var 6. katta. Ben baktım ama fiyatlar yüksekti, hiç bulaşmadım. Şöyle güzel bir resepsiyonu var.
Burada bir exchange ofisimiz var. Bilet de satıyorlarmış kendileri. Sürekli şuradaki platform değişiyor ama çünkü farklı farklı haftalarda. Mesela ben geldiğimde yılbaşı haftasıydı. Bayağı yılbaşı ağacı falan bir sürü güzel süsleme dekorasyon vardı yani. Bu tarafta da bir tane coffee shop'u var. Çok ilgilenmedim açıkçası. Uf, yine daha yemeğe başlamadan aşık olduk yine iki kere ya. Neyse devam. Hadi bakalım. Giriş lobi kısmı da böyle. Böyle güzel hediye paketi yapmışlar bizim otelin. Güzel duruyor. Şurada bir sigara içme alanı var. Ama genelde Vietnam'da çok dikkat edilmiyor sigara olaylarına. Evet, diğer deneyimleri olan arkadaşlar altta paylaşabilirler. Orada yorumlara devam eder, konuşur, dertleşiriz. Evet, şimdi hep pozitif yönlerinden bahsediyorduk Nha Trang'ın. Hello, sorry. Ulan davar gibi yolun ortasında durmuşuz ya. Sorry mate, I didn't realize that.
Okay, okay.
Şimdi şu gördüğünüz kerane bisikletliler var ya. Bunlar. Bak şimdi elimde kamera var diye bulaşamadılar. Şöyle kamerayla bir 3-5 yürüyeceğim. Böyle sürekli taksi soran dayılar. Bunlar çok ciddi bir olay yaşadım. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Bununla ilgili detaylı bilgi vermek için açtım. Hem bir taraftan yürüyeyim, sokakları göstereyim, hem de bir taraftan o yaşadığım olayı anlatayım size. Bunlar sürekli sokakta seni gördüğümde ilk başta diğer videolarda da çek. Gelip direkt önce istiyor musun motosikletle ya da işte bisikletle gezmek istiyor musun? Sonra ikinci soruları seks istiyor musun? Üçüncü soruları kokain istiyor musun? Marihuana istiyor musun? Uyuşturucu istiyor musun? Yani bütün bu pislikler bu işte motorcuların, bisikletlerin, bak şimdi ötekini çağırıyor mesela. Taciz ediyor, hayır diyorsun, sürekli sormaya devam ediyor. Ya çok ısrarcılar. Ben hani tabii ki herkes ekmek parası derdinde. Asla işini düzgün yapanları kesinlikle ayrı tutuyorum. Gelir sorar, ondan sonra hayır dersin.
Tamam abi, cesaret ettin, denedin, olmadı. Bir daha denersin. Daha iyi olmaz yani.
Ama ben genelde hani Asya'da gezerken normal standart güler yüzlü bir şekilde hayır istemiyorum diyorum. Ama o ufak bir gülümsemeye gördüklerinde bile o kadar ısrarcı davranıyorlar ki size anlatamam. İşte bundan bir 3-5 gün önce yine gece böyle atıştırmaya çıktım.
Yine bu hemen plazanın, daha doğrusu panoramanın dibindeyim. Şöyle bir yürüyüş yaparken bir tane dayı musallat oldu bana bunlardan. Motorlu bir tane dayı. Geldi yine sordu. İşte ister misin motor? Yok dedim, yürüyeceğim ben, istemiyorum. Ondan sonra tekrar sordu. Bu sefer sert bir şekilde istemiyorum dedim. Sonra sallamadım, devam ettim. Dayı beni bayağı takip etti. Ben şu yolun diğer tarafından, sol taraftan sahile indim. Sonra sahilden gece saat 1 civarıydı. Öyle çok geç bir saat de değildi yani. Sonra bu Night Pazar'ın olduğu yerden yürüyüp tekrar bu caddeye çıkıyordum. Sonra burada kimse yoktu. Bir dükkanlar kapatmıştı, sadece birkaç tane dükkan sahibi burada oturmuş içiyorlar, takılıyorlardı. Kimse yoktu sokakta. Sonra bu dayım tekrar geldi beni. Şuradan da hatta tam olayın yaşandığı yeri de göstereyim. Video çekemedim. Bir 3 saniyelik falan bir video var, atacağım.
Fuck you.
Thank you. Bunlar sigaracı teyzeler, sürekli sigara satmaya çalışıyorlar. Ya şuralarda bir yerde tekrar geldi, önümü kesti bu motorcu dayım. İstiyor musun, istiyor musun? İstemiyorum dedim. Artık hani o kadar çok ısrarcı davrandılar ki yani istemiyorum dedim. Motorla takip edip böyle önümü falan kesmeye başladı. Neyse, bu sefer ben ciddi anlamda sinirlendim ve dedim ki eğer gitmezsen polis çağıracağım. Ben böyle polis molis deyince bu anladı. Ondan sonra bu iyice sinirlendi. Bu sefer üstüme sürmeye başladı motoru. Ben de direkt telefonu açtım, eğer elimde bir kanıt olsun bir şey olursa diye. Ondan sonra direkt küfür etmeye başladı bana. Yani şöyle söyleyeyim, 2015 senesinden beri Asya'yı geziyorum ben. İlk defa bu kadar sinirlendiğim bir şey oldu ve hani gerçekten ikiye bölmeyi düşündüm dayıyı. Çok zor tuttum kendimi. Ya sürekli küfür ediyor size. Şimdi videoyu da 3 saniyelik bir video çekebildim. Onu da göstereceğim.
Fuck you.
Yani olay da dediğim gibi hemen şurada yaşanıyor. Yani sonrasında ben bir şekilde sakinleştim ve uzaklaştım. Bu hala takip etmeye devam etti. Ben böyle video açıkmış gibi yaptım böyle. Hani bulaşamasın. En azından kaydediyorum seni, görüyorum mesajı vermek için.
Yaklaşık birkaç dakika içinde buradan yola doğru çıktı ve uzaklaştı. Ha ben biraz böyle bakındım, polis molis var mı? Plakasını alabilir miyim? Alamadım. Çünkü plakası okunmuyordu. Arkasında ya plaka yoktu ya okunmuyordu. Tam hatırlamıyorum şu anda. Zaten o anda kan beynime sıçradı. Hiç onları düşünecek durumda değildim. Bu kadar sinir bozucu bir olaydı. Yani şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Ya bakın, çok güzel bir ülke. Fiyatları çok uygun bir ülke. Yok, istemiyorum.
City 2.
No, thank you.
YouTube.
No, thank you. Bak bir de işte böyle gelip dokunuyorlar. Ona sinir oluyorum. Böyle kolundan falan tutuyorlar yani.
Nó không đi, nó đi rồi, nó đi rồi.
Yani bu sokak satıcıları, böyle incik boncuk satanlar, sigara satanlar ve bu bisiklet ve motor için gelenler gerçekten aşırı sinir bozucu oluyorlar. Yani ya bence bu önlenmeli ya. Yani buradan <laughs> Vietnamlı yetkililere sesleniyorum. Arkadaşlar, mis gibi bir ülkeniz var ya. Niye böyle insanlara prim vererek turistlerin rahatsız edilmesine izin veriyorsunuz yani? Eğer gerçekten bununla ilgili bir şey yapabilecek biri varsa şu kaydı izleyen ya da yapılabilecek bir şey varsa lütfen yapsınlar. Yani bunların bir kontrol mekanizması olması lazım ya. Yani gelip en azından bu kadar rahatsız edici, ısrarcı olmamalılar. Ya da gelip sana daha ilk cümlesinde sana seks sormamalı, sana uyuşturucu sormamalı yani. Bu kadar kolay bunları sorabiliyor olmamalılar. Yani muhteşem bir ülke burası. Ama kötü yönlerinden de bahsetmek gerekiyor. Ya dediğim gibi çok uzun yıllardır neredeyse her sene Asya'yı gezmeye çalışıyorum ben. İlk defa böyle bir şey başıma geldi. Eğer orada kendime hakim olamasaydım artık gece nerede biterdi, ne olurdu bilmiyorum. Birbirimizi öldürür müydük? Ya işte üstünde bir şey vardır, çeker vurur, bir şey yapar. Yani o saniyeler ya da saliseler içerisinde benim aklımdan binlerce şey geçti. Ve çok zor tuttum kendimi yani. Neyse, bu yaşadığım olayı da paylaşıp böyle içimi dökmek istedim. Gerçekten sinir bozucuydu. Umarım buna bir çare bulurlar. Yani bu kadar turistleri rahatsız etmeden bunları bir düzene sokarlar. Yani onun haricinde olumsuz karşılaştığım şeyler ya da ya böyle çok ufak tefek şeyler ama burada karşılaştığım olumsuz şeylerle ilgili de bir video yapmayı düşünüyorum zaten. Ufak ufak işte şu çok iyi değildi, bu çok iyi değildi. Ya da işte dikkat etmeniz gereken şeyleri paylaştığım ekstra ayrıca bir videoda yapacağım yani. Şimdi Nha Trang'ın sokaklarında dolaşmaya devam edeceğim. Saat akşam 7'ye geliyor. Ablacığım neysin sen öyle ya?
Şimdi güzel bir restoran bulup yemeğimizi yeriz. Şöyle bir yürüyüş yapmayı planlıyorum önce. Önce bir yemeğimizi yiyelim. Sonra güzel bir masaj patlatırız. Helalinden. Ondan sonra akşam odamıza dönüp efendicene uyur. Güzel bir yürüyüşümüzü yapalım. Sonrasında tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.